Duvar kağıdı temizlerken öncelikle duvarımızdaki tozlardan kurtulmamız gerekir. Ondan sonra eğer varsa duvardaki lekelerden kurtulacağız ve en sonunda da duvarımızı tamamen sileceğiz. Bunun için duvardaki tozlardan kurtulmak için en kolay yöntem elektrik süpürgesi. Evimizde bulunan elektrik süpürgesinin ucuna en yumuşak fırçayı takacağız. Ondan sonra yukarıdan aşağı olmak kaydıyla bütün duvarımızı tarayacağız. Ne kadar çok toz çıktığına inanamayacaksınız. Daha sonra eğer duvarınızda leke varsa o lekeleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunun için internetten veya duvar kağıdı mağazalarından duvar kağıdı hamurları satın alabilirsiniz. Eğer satın almak istemezseniz evinizdeki bir dilim ekmekle bir hamur yapıp ondan sonra duvardaki lekenin üzerinde onu birazcık gezdirdiğinizde hamurun üzerine o kirin çıktığını göreceksiniz. İkinci bir yöntem de pudra. Yine bir süngerin üzerine koyduğunuz pudrayla o lekenin üzerinde gezdirdiğinizde ve daha sonrasında kuru bir bezle sildiğinizde lekeden de kurtulmuş olacaksınız. En son yapacağımız şey sabun ve suyla, ılık su ve sabunla bir sünger kullanacağız. Kullanacağımız sünger böyle yumuşak dokulu bir sünger olmalı ki duvar kağıdına zarar vermemeli. Bu süngerle tamamen duvarımızı silip temizleyebiliriz. Kalan sabun vesaire izleri yok etmek için tekrar ılık su ve böyle çok az nemli bir süngerle o sabunu ortadan kaldıracağız. Eğer bir takım su döküntüleri vesaireler varsa onları da kağıt havluyla temizlediğinizde duvar kağıtlarınız tamamen temizlenmiş olacaktır. Merak ettiğiniz sorular için yorum yazabilir, yeni bölümlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.